Beni İsrail'de bir melik vardı hükümdarlardan. Bir abid duydu eski ümmette. Abid demek dağda mağarada ot yiyip su içen, ibadet eden, dünya kelamı konuşmaz, kimseye karışmaz, gözü namahrem görmez, Allah'ın dostlarından bir zat. Dedi ki çok büyük veliymiş, duası müstecap zat, bunu bana bir getirin. Yani mübarekler dağa kaçarlar, yine kurtulamazlar yani. Bu millet ille bu krallar falan bulur, dağdaki adamı da rahatsız eder yani. Getirtmişti mübareği. Demiş ki sen çok mübarek bir insansın. Böyle duyuluyor, halinde görülüyor. Sen benim kapımdan ayrılma. Ben sana burada bir yer tahsis edeyim. Seni kimseye rahatsız ettirmeyeceğim. Sırf ibadet ve zikirinle meşgul ol. İhtiyaçların görülecek benim tarafımdan. Yani milletle karışmak, görüşmek istemiyorsan da onlara da engel koyacağım. Ama ben seninle muhabbet, sohbet etmeye vakit bulursam görüşürüz. Yanımda bulunsan nasıl olur? Mübarek sarayı kralı ne yapsın ya? Padişahlar padişahının dostu olmuş. Dedi ki efendim, ben dedi burada dururken bir gece gelseniz, odanıza girseniz, beni hanımınızla bir yatakta görseniz kızar mısınız? Ne biçim terbiyesiz konuşuyorsun, ne demek istiyorsun falan. Dedi benim bir Rabbim var, günde 70 kere günah işlesem yine bana kızmıyor. Size bir laf söyledim, hemen bozuldunuz. Ben sizle nasıl yaşayayım dedi. Bırak ben dağda Rabbimle yaşayayım dedi. Şimdi günde 70 kere günahını senin bağışlıyor, sana kızmıyor. Bu insanoğlu öyle bir alemdir ki bir yanlış yapsan hiç affetmiyor ya. Hani derler Allah affeder falan adam affetmez meselesi. Ay, etmiyor işte adam. Bana diyor şöyle yaptı. Arkamdan bıçakladı. Kin tuttu. Beni efendim zor günümde yalnız bıraktı falan. Ne oluyor ya? Bağışla. Bağışlamam diyor. Rabbin la teselenne büneyye Adem'e haceten ve selillezî ebvâbuhu lâ tuhcebu Allahu yagdabu in terakte suâlehu ve büneyye Adem'e hîne yus'elu yagdabu. İnsanlardan istenilecek bir insan yok ya. Kapıları kapanmayan Allah'tan iste. Allah ki Celle Celaluhu istemezsen kızıyor. Ya bu kulumun bana ihtiyacı mı yok? Niye bana dua etmiyor diyor. Ademoğlu da en cömertine bile ikinci, üçüncü de yetti beder. En cömerti bile kızar. Allah bu Celle Celaluhu. Bize Allah'ımızdan yakını yok. Bize Celle Celaluhu ondan çok bize acıyan yok. Anamız babamız bile acımaz. Anası babası çocuğu bazı kere affetmiyor. Hakkını helal etmiyor. Bayramda bile elini öptürmüyor. Öyle çok ana baba gördüm ben. Kaç tane bayramda bile özür dilemeye geldi çocuk. Yok. Ne olmuş? Evden halıları çaldı götürdü diyor. Almış bünyan halıları. O zaman bünyan kıymetliydi. Kayseri bünyan halıları vardı. 20 sene, 25 sene evvel konuşuyorum. Bizim hacılardan birinin <laughs> çocuk halıları çalmış. Halı para ediyor o zaman. Satmış halıları. Bir kızdı çocuğa.
Bayram oldu, kabul etmiyor. Kadıncağız zavallı. İşte efendi adam da sinirli adam. Ya ne var halıyı çaldıysa ya. Çocuğun senin hırsız değil ya canım işte. Bir işini görmüştür. Adam affetmedi. Öyle öldü yani. Öyle öldü, çocuğunu hiç yüzüne getirtmedi. Ana baba damarına bas bakayım da. Karı koca istemediği bir şey yap bakayım da. Çoğunuzun karısı bile sizi affetmiyor. <laughs> Karı adam affetmiyor. Öyle karılar çok var. Affetmem diyor, bu adam bana yamuk yaptı diyor, beni aldattı bilmem ne. Allah Allah. Adam 70 kere Allah'a isyan ediyor. Allah yine gel diyor, gel gel gel.